Arkadaşlar merhaba. Ben Asus TUF Gaming A15 almıştım. Özelliklerini söylemeye gerek yok çünkü benim problemim IPS panelle ilgili. Arkadaşlar bu bilgisayarı, bu modeli almanız için çok takıntılı olmayan bir insan olmanız lazım. Mesela tam ekrana geç. Ekran piksel testi bu. Lambayı, ışığı kapatayım. Bunu kapatayım. Yani kamerada ne kadar net görünüyor bilmiyorum. Görünmez zaten, biliyorum, farkındayım. Şöyle görebilirsiniz. Ekranın şu köşesinde kamerada görünmüyor. Burada çok belli. Böyle leke var. Her açıdan belli. Bu kamerada görünmüyor zaten. Görünüp görünmemesi önemi yok. Fotoğraflarda videoya koyarım. Arkadaşlar ben bilgisayarı aldım. Biraz ilk kullandığım günden beridir oradaki leke gözüme çarpıyor. Allah Allah. Gelip gidip siyah ekranlarda, koyu ekranlarda şu köşede böyle löp diye belli. Arkadaşlar bu bir değil iki değil gözüme çarpıyor. Bana kusur gibi hissettirdi. Rahatsızlık verdi. Ben de bunu servise gönderdim. Neyse cihaz servise gitti. Yazdıkları ben detaylı şekilde açıkladım. İşte her açıdan bakıldığında görünüyor. İşte IPS panellerden kaynaklanmıyor. Şudur budur uzun uzun yazdım. Adamlar almışlar. 800 bilmem kaç lira KDV yazmıştı. Artı KDV fiyat yazmışlar. Servis fiyatı. Almışlar. Bilgisayar olduğu gibi göndermişler. Üzerine de bir de açıklama yazmışlar. İşte nedir? Bakıldı, incelendi. İşte her açıdan görülen ışıklama denilen fenomendir bilmem ne. Ya arkadaş ben onu biliyorum zaten. IPS'in kendi özelliğinde var. Her açıdan bakınca belli oluyor. O değil benim problemim. Benim problemim şu ekranda sol üst köşesindeki şu sapsarı şuralarda görünen leke. Rahatsız oluyorum kardeşim. Şimdi ne olacak? Bana zararına satacağım ben bu bilgisayarı. 46-47'ye aldıysam 40'a satacağım veya 39'a 40 liraya satacağım ben bunu mesela. Ya yapmayın arkadaşlar ya. Bir bilgisayar aldığınız zaman IPS ekransa eğer aklınıza böyle bir problem oldu dursun. Veyahut da fiziki olarak görün. Çünkü bu IPS ekranlarda bazen bu köşede, bazen bu köşede, bazen bu köşede değişkenlik göstermekle birlikte ekranda bir <coughs> çok bariz ışık sızmaları olabiliyormuş. Cihazdan cihaza değişiyormuş ve çok yaygın bir durummuş. Google'da da onu gördüm ben. Belki servisteki arkadaşlar da haklıdır, bir şey diyemem ama ben bu şekilde mağduriyetimi dile getirmek istedim. Dileyen izlesin.
Yani ben bu bilgisayar cihazı satacağım. Neden? Çünkü bir kere rahatsız olmuşum. O rahatsızlığı hissetmişim. İnsan 46-47 bin TL, yani bugün iki asgari ücretle aldığı bir ürünü kusurlu hissettiği zaman daha yani insan ister ki yani böyle gıcır gıcır kullanayım. Hani kasasında bu problem olsa problem değil veya klavyede olsa, orada burada olsa sıkıntı. Ama ekran yani bu direkt göze batıyor yani. Tabii yani burada pek belli değil. Işığı kapatmam lazım. Çok güzel bir kameram olması lazım görünmesi için. Rahatsızlık duydum. Çok kötü rahatsızlık duydum. Asus benim rahatsızlığıma o kadar yazıp çizmeme rağmen bir çözüm bulmadı. Mesela kilitle diyorum. Bakın ne yazmışım. Bakın işaretlemişim. Merhabalar, problem fotoğraflarda anlaşılmıyordu. Şimdi çıplak göze çok bariz net görünüyor. Siz durdurur okursunuz yazdığım şeyi. Yani bu kadar yalvardım resmen. Almışlar, servis ücreti kesmişler. Olduğu gibi geri göndermişler. Tamam, onların da haklı sebepleri vardır. Onların da en doğal haklarıdır. Adam diyor ki, servisteki adam aradı. Ben bunun panelini değiştirsem abi diyor. Burada diyor ışık sızması burada olmayacak da burada olacak bu sefer diyor. Burada değil de burada değil olacak diyor. Ama sonuçta sizin binlerce müşteriniz var. O binlerce kişi müşterinin içinde diyelim 100 kişi veyahut da 50 kişi böyle bir problemden dolayı, sırf bundan dolayı servise gönderiyor. Ha bu cihazı bir müşteriye bir iyilik amaçlı değiştirseniz, değişim yapsanız fena mı olur yani? Fena, fena olmazdı. Hani değiştirseniz ne olacak yani? Hani zaten cihaza baktınız, başka herhangi bir problem yok. Değişim sağlayın abi ya. Yalvardık, yapmadılar. Cihaz elimizde kaldı. Geri vereceğim. Satacağım. Hayırlı olsun. Yapacak bir şey yok.